Sayın Kadir Baydur okuyacaktır. Buyur başkan.
Basına ve kamuoyuna. Kayyum bir darbe rejimidir. Darbe karşıtı nutukların havada uçuştuğu bu günlerde saray rejimi bütün ırkçı, vesayetçi, darbeci ortaklarıyla beraber beş yıldan beridir sürdürdükleri kayyum gasp rejimini Siirt, Iğdır, Altınova, Baykan ve Kurtalan ilçelerine el koyarak sürdürmüştür. Halk iradesinin gasp edilmesini salgın hastalık, hukuk, kural, kaide dinlemeden devam ettiren bu rejim, başta Kürt halkı olmak üzere Türkiye halklarının seçme ve seçilme iradesine saldırmaya devam etmektedir. Dünyayı kasıp kavuran korona salgınında bile belediyeler eliyle yardımları engelleyen, halkın dayanışma duygusunu çökertip çaresiz kılmak isteyen tekçi rejim, bütün engellemelere rağmen halkın yanında yer alan belediyelerimize darbe dönemlerini aşan bir biçimde el koymuştur. Bu şekilde özellikle Kürt halkının iradesini kıracağını, Kürt halkını yıldırıp teslim alacağını düşünen saray vesayetine tarihe bakmayı tavsiye ediyoruz. on iki Eylül cuntasına boyun eğmeyen sayısız faili meçhule, hukuksuzluğa, zorbalığa rağmen bin dokuz yüz doksanların karanlık gladyosu tarihini gömen Kürt halkı yirmi dört Haziran ve otuz bir Mart seçimlerinde işaretini verdiği üzere bu tekçi iktidarın mezar kazıcısıdır. Son beş yıl içerisinde elli milyonu aşkın vatandaşın seçim iradesini ortadan kaldırarak bir kayyum rejimi inşa eden ve bunu kalıcı haline getirmek isteyen bir iktidar H D P belediyelerinden korkmaktadır. H D P belediyelerinin alternatif yaşam ve yönetim biçimlerine karşı uygulayabilecekleri hiçbir politika ve pratiği olmayan iktidarın kayyum rejimi ranta, israfa, zorbalığa, hukuksuzluğa, çalmaya ve çırpmaya dayalıdır. Saray vesayetinin halkın belediyelerine atadığı memurlar, yanlarına aldıkları çıkar grupları ve çeteler aracılığıyla Kürt kentlerini sömürmenin bedelini er ya da geç adil bir yargı karşısında vereceklerdir. Kürtlerin iradesini gasp ederek kara günler yaşatmak isteyenlerin sonları yakındır. Zerre boyun eğmeden, geri adım atmadan bu kirli ve kara zihniyetle mücadele etmeye devam edeceğiz. Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Örgütü.
Arkadaşlar şimdi sözü Halkların Demokratik Partisi Muş Milletvekili Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit'e bırakıyoruz. Buyurun vekilim.
<clears throat> Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, yine bir A K P klasiğiyle, bir A K P'nin hukuksuzluğuyla, haksızlığıyla karşı karşıyayız.
Günlerdir televizyonlarda darbe çığırtkanlığı yapanlar, muhalefetin kendisine darbe yapacağını ifade edenler ve olası darbe, darbe senaryosu üzerinden de nasıl listeler hazırladıklarını, sivil yurttaşları, bu ülkenin muhaliflerini, bu ülkedeki yaşayan herkesi nasıl öldürmek istediklerini, silahları nasıl topladıklarını, nasıl listeler hazırladıklarını kamuoyuna ifşa edenler bugün gerçek darbecilerin kendileri olduğunu göstermişlerdir bir kez daha. Evet, A K P anlayışı darbeci bir anlayıştır. A K P anlayışı antidemokratik bir anlayıştır. A K P anlayışı halkın iradesine el koyan bir anlayıştır ve A K P anlayışının bugün ülkeyi getirdiği yer bir uçurumdur. Bunu hep beraber görüyoruz değerli arkadaşlar. Hiç kimse ama hiç kimse şunu unutmasın. Bütün dünya kayyumla uğraşıyor. Ülkemizde dört binden fazla yurttaşımızı kayyum nedeniyle kaybettik. Can verdiler. Bütün bir toplum işsizlikten, açsızlıktan, ekmeksizlikten kıvranıyor. Ve bütün bu krizin üstünü örtemiyorlar. Bu krizi kapatamıyorlar. Bu ülkeyi yönetemiyorlar. İşte yönetemedikleri her zaman dönüp dönüp Kürt halkının iradesine el koyuyorlar. Seçilmiş halkımızın iradesine el koyuyorlar ve antidemokratik yöntemleri bir yöntem olarak kabul ettiklerini bütün bir Türkiye halklarına gösteriyorlar. Bu tutumu kınıyoruz değerli arkadaşlar. Biz bu anlayışı biliyoruz. Nereden mi? Şark Islahat Planı'ndan biliyoruz. Umum müfettişliklerinden biliyoruz. Sıkı yönetimlerden, o hallerden biliyoruz. Dar ağacı kuran, insanları fişleyen, katleden bu anlayışı tanıyoruz. Ama onlar da bizi tanısınlar. Biz bu anlayışın karşısında diz çökmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz, teslim olmayacağız. Ne olursa olsun, ne olursa olsun bu ülkede hukuku, demokrasiyi, anayasayı hakim kılacağız. Anayasayı ayaklar altına alan bu anlayışın karşısında anayasal demokratik cumhuriyet mücadelemizi yükselteceğiz ve ilerleteceğiz değerli arkadaşlar. Ve şunu herkes bilsin. Bugün bizi darbelerle yok etmeye çalışanlar, kayyum anlayışıyla yok etmeye çalışanlar bu ülkede hukuk tesis edildiğinde hukuk önünde hesap verecekler. Halkımıza hesap verecekler, hukuka hesap verecekler, dünya insanlığına hesap verecekler. Hiç kimse bunları unutacağımızı sanmasın. Unutmuyoruz. Halkın iradesine el koyan bu darbeci anlayışı unutmuyoruz. Bugün on beş Mayıs, yani Kürt Dil Bayramı günü. Tesadüf müdür? Kürt Dil Bayramı'nda halkın, Kürt halkının beş belediyesine kayyum atamak. Hayır, tesadüf değil. Bu bilinçli bir politikanın ürünüdür. Kürt'ü yok sayan, Kürt'ü yurttaş olarak görmeyen, onun en temel hakkı olan seçme ve seçilme hakkını yok etmek isteyen anlayışın ürünüdür. Ve biz bu anlayışa kadar karşı dün olduğu gibi bugün de mücadele edeceğiz, yarın da mücadele edeceğiz. Biz bu ülkenin demokrasisi için, özgürlüğü için, emeği için, eşitliği için canımızı vermemiz gerekiyorsa o canı vermekten imtina etmeyeceğiz. Tek bir kişi de kalsak mücadele edeceğiz ve bu kayyum zihniyetini bu ülkeden, bu topraklardan söküp atacağız. Kürtlerle, Türkler olarak, Çerkezlerle, Lazlar olarak, Romanlarla, Çingeneler olarak el ele, kol kola demokratik cumhuriyeti var edeceğiz. Bu faşizmi yıkacağız, teslim olmayacağız. Halkımız ilk sandıkta, ilk seçimde A K P'yi tarihin çöp sepetine gönderecektir. Herkes bunu böyle bilsin. Enseyi karartmak yok, umutsuzluğa düşmek yok. Haklıyız, meşruyuz, doğruyuz ve kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı!